Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere CAPTCHA kodunun yapımını anlatacağım. Bu kod ne işe yarar onlardan bahsedeceğim. Direkt kodlarımıza geçelim. Bunun için bir harf dizisine ihtiyacımız var. Bu harfleri biz, bu karakterleri biz CAPTCHA kodumuzda kullanacağız. Yapma mantığımız buradan rastgele harfleri çekerek oradaki kelimeleri oluşturacağız. İsterseniz direkt başlayalım. Rastgele harf çekeceğimiz için bir rastgele sayı oluşturmamız lazım. Ve bir de yazıyı olarak hazırlamamız lazım. En son buna atacağız değişkenimizi. Bunu string değişkenine atacağız. Şimdi formumuzun load olayında bu olayı gerçekleştireceğiz. Bunun için <clears throat> bir for döngüsü oluşturmamız lazım. Kaç karakter yazacaksak ona göre belirlememiz lazım. Mesela ben işte 8 karakterli bir kod hazırlamak istiyorum. Bu 8 karakterli kodu her seferinde değiştirecek. Bizim öncelikle bir sayı belirlememiz lazım ki bu sayı bu dizinin içerisinden herhangi bir tanesini çekecek. Bu yüzden random komutunu kullanmıştık zaten. R.next dedik. 0 ile harf dizimizin uzunluğu olacak. Uzunluğu kadar olacak. Ve bizim bir tane harf seçmemiz lazım. Seçilen harf adı altında diyeyim. String değişkeninde string işte seçilen harf dedim, eşittir. Harf altından sayı diyorum. Böylece biz bir tane harfimizi seçmiş olduk ve bunu hani yazı değişkenine sürekli atamamız lazım. Böylece CAPTCHA kodumuzu oluşturacağız arkadaşlar. Ve bunu en son işte label'ımızı atarsak göstermiş oluruz. Eşittir yazı dedim. Bir de arkadaşlar bunun doğruluğunun kontrolünü yaptıralım. Ki text box'ımıza girsin. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış desin. İşte burada da şunu diyorum. Eğer text box 1'in text'i eşittir eşittir yazıysa desin bize message box nokta show captcha kodu doğru desin mesela. Captcha kodu doğru. İşte else tekrar mesaj versin. İşte captcha kodu yanlış.
Kodu yanlış. Arkadaşlar çalıştıralım. Şimdi bu uygulama genellikle bazı sistemlerde sürekli atak olmasını engellemektedir. Eğer biz onu yapmazsak sürekli giriş sağlanacaktır ve sürekli sistemimize saldırı olacaktır. Bu uygulama bu saldırıları engelleyici bir özelliktedir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodumuz oluştu ve buradaki harflerden oluştu. Bakalım doğruluğunu kontrol edelim. İşte R, R, C, Y, P, D, Y, P, D, 5, K, 7. Kodu doğru dediğimiz zaman captcha kodu doğru. Silelim birazını. Doğru dediğimiz zaman da kod yanlış olacaktır. Arkadaşlar bu uygulama bayağı önemlidir. Sistemimizi korumak istiyorsak gereksiz saldırılardan bunu kullanmamız gerekmektedir. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere CAPTCHA kodunun yapımını anlatacağım. Bu kod ne işe yarar onlardan bahsedeceğim. Direkt kodlarımıza geçelim. Bunun için bir harf dizisine ihtiyacımız var. Bu harfleri biz, bu karakterleri biz CAPTCHA kodumuzda kullanacağız. Yapma mantığımız buradan rastgele harfleri çekerek oradaki kelimeleri oluşturacağız. İsterseniz direkt başlayalım. Rastgele harf çekeceğimiz için bir rastgele sayı oluşturmamız lazım. Ve bir de yazıyı olarak hazırlamamız lazım. En son buna atacağız değişkenimizi. Bunu string değişkenine atacağız. Şimdi formumuzun load olayında bu olayı gerçekleştireceğiz. Bunun için <clears throat> bir for döngüsü oluşturmamız lazım. Kaç karakter yazacaksak ona göre belirlememiz lazım. Mesela ben işte 8 karakterli bir kod hazırlamak istiyorum. Bu 8 karakterli kodu her seferinde değiştirecek. Bizim öncelikle bir sayı belirlememiz lazım ki bu sayı bu dizinin